Hayat bazen seni öyle bir köşeye sıkıştırır ki nefes almak bile ağır gelir. Her şey üst üste gelir, insanlar değişir, planlar bozulur ve sen bir başına kalırsın. İşte tam da o anlarda kendine şu soruyu sormalısın. Ben gerçekten ne kadar güçlüyüm? Cevabı bilmiyorsan bu video senin için. Bugün sana yüzyıllardır ayakta kalmış bir felsefenin ışığında konuşacağız. Zor zamanlarda dimdik durmayı, fırtınanın ortasında bile sakin kalmayı, acıya rağmen ilerlemeyi anlatacağız. Bu bir kişisel gelişim videosu değil, bu bir uyanış çağrısı. Çünkü sen düşmek için değil, ayağa kalkmak için varsın. Ve Stoacı düşünce sana bunu hatırlatmak için burada. Hazırsan içine dönmeye ve gücünü hatırlamaya başlayalım. Çünkü asıl zafer hayatta kalmak değil, dimdik kalmaktır. Birinci, kendine acımayı bırak, kendine saygı duy. Zor zamanlar herkesin başına gelir. Ama bu zamanlarda kimileri kendine acır, kimileri ise ayağa kalkmayı seçer. Kendine acımak seni güçsüzleştirir, kurban psikolojisine hapseder ve hareketsizliğe iter. Oysa senin içinde çok daha fazlası var. Kendine acıyarak değil, kendine inanarak büyürsün. Bu dünyada herkes düşer. Mesele kaç kez düştüğün değil, her seferinde nasıl kalktığındır. Kendine saygı duymak, acı çekiyor olsan bile kendini onurlandırmaktır. Hayat seni dizlerinin üstüne çökerse bile başını dik tutabilmektir. Kendine acımayı bırak. Çünkü sen savaşmaya değer bir varlıksın. İkinci, kontrol edemediklerini bırak, kendine odaklan. Hayatta birçok şey senin kontrolünün dışındadır. Başkalarının davranışları, hava, ekonomi, kaderin bazı yönleri. Ama senin düşüncelerin, tepkilerin, alışkanlıkların, seçimlerin tamamen senin elindedir. Stoacı felsefe dış dünyaya değil iç dünyana hakim olmayı öğretir. Rüzgarın yönünü değiştiremeyebilirsin ama yelkenlerini ayarlayabilirsin. Kendi düşüncelerini kontrol etmek, dünyayı kontrol etmekten daha değerlidir. Çünkü dış dünya sürekli değişir ama sen kendi iç disiplinini kurarsan hiçbir fırtına seni yıkamaz. Üçüncü, acıyı dönüştür. Yakıtın olsun. Acıdan kaçamazsın ama onu bir yük gibi taşımak yerine onu bir güç kaynağına dönüştürebilirsin. Her yara bir şey öğretir, her hayal kırıklığı bir şey inşa eder. Acı seni büyüten bir öğretmendir. Ama onu nasıl kullandığın seni ya karanlığa çeker ya da aydınlığa taşır. Acını bastırma, inkar etme, onunla yüzleş. Onu tanı, onu anla ve içindeki cevheri çıkar. Acı seni bulduysa seni bir şey olmaya çağırıyordur.
Onu itme, onunla birlikte şekillen. Çünkü en büyük değişim en derin yaralardan doğar. Dördüncü, bugünü yaşa, geçmiş ve geleceğe takılma. Geçmiş pişmanlıklar ve geleceğin korkuları zihnini ele geçirdiğinde bugünü kaybedersin. Oysa gerçek güç bu andadır. Şu an seni şekillendiren tek şeydir. Geçmişi değiştiremezsin ama ondan ders çıkarabilirsin. Geleceği kestiremezsin ama bugünkü seçimlerinle şekillendirebilirsin. Her sabah bir fırsattır. Stoacı olmak demek, zihnini geçmişin ağırlığından ve geleceğin belirsizliğinden arındırmak demektir. Şu anda ne yapıyorsan onu tam yap. Tüm ruhunla, farkındalığınla. Çünkü gerçek hayat ne geçmişte yaşanır ne de gelecekte. Hayat şimdi ve burada gerçekleşir. Beşinci, sabretmek sessiz bir isyandır. Sabır susmak değildir. Sabır beklemek değildir. Sabır içinde fırtınalar koparken bile ayağa kalkmayı ertelememektir. Sabır zayıflık değil, içsel gücün en yüksek halidir. Sabreden insan neyi beklediğini bilir. Tepki vermez, strateji kurar. Sabreden kişi zamanı yönetir. Çünkü bilir ki her şeyin bir vakti vardır. Sabırla inşa edilen şeyler kolayca yıkılmaz. Sabırlı olmak, içinden gelen bağırışı bastırmak değil, onu bilinçli bir şekilde yönlendirmektir. Sabır, derin bir iç disiplinin dışa vurulmamış zaferidir. Altıncı, kendini küçük işlerle test et. Büyük savaşları kazanmak isteyen biri, önce küçük meydan okumaları geçmek zorundadır. Erken kalkmak, soğuk duş almak, gün içinde sessiz kalmak, düşüncelerini yazmak gibi basit alışkanlıklar seni zihinsel olarak keskinleştirir. Bu alışkanlıklar zorluklara karşı direncini artırır. Her küçük alışkanlık bir tuğladır ve zamanla bu tuğlalar sağlam bir karakter inşa eder. Kendini her gün bir adım zorla. Konfor alanında kalmak kolaydır ama büyüme orada olmaz. Stoacı olmak her gün içindeki tembelliğe karşı bir zafer kazanmaktır. Yedinci, insanların ne dediği umrunda olmasın. Dış onaya muhtaç bir insan kendi hayatının iplerini başkalarının ellerine verir. Başkalarının düşünceleri değişkendir. Bugün seni överler, yarın yererler. Eğer kendini onların sözüyle tanımlarsan asla kendin olamazsın. Stoacı kişi içsel değerleriyle yaşar.
Onu motive eden şey alkış değil, ilkelerdir. İnsanlar ne düşünürse düşünsün, senin ne bildiğin, neye inandığın, ne uğruna yaşadığın daha önemlidir. Başkalarının onayıyla değil, kendi onurunla yaşa. Çünkü gerçek özgürlük başkalarının fikirlerinden bağımsız olmaktır. Sekizinci ölümü hatırla, hayatı ciddiye al. Her nefesin son olabileceğini bilmek, yaşamı hafife almamayı öğretir. Ölüm bir son değil, hayatı daha anlamlı kılan bir farkındalıktır. Stoacılar ölümü düşünmekten kaçmaz. Çünkü ölümü düşünmek hayatı boşa harcamamayı sağlar. Sevdiğin insanlara değer ver, kırgınlıkları büyütme, fırsatları erteleme. Çünkü zaman geri gelmez. Her gün bir daha yaşanmayacak bir armağandır. Memento mori, bu sadece bir uyarı değil, bir uyanıştır. Çünkü ne zaman öleceğini bilmesen de nasıl yaşayacağını seçebilirsin. Dokuzuncu sakin kal, asla kendini kaybetme. Sakinlik, kriz anlarında en büyük silahındır. Panik seni kör eder, öfke seni zayıflatır. Ama sakin kalan bir zihin, çevresindeki karmaşaya karşı görünmez bir kalkan gibidir. Sakinlik, kendini tutmak değil, kendini yönetmektir. Sakin olmak, duygularını bastırmak değil, onları anlamak ve yönlendirmektir. Stoacı olmak, fırtınaya rağmen merkezde kalabilmektir. Kendini kaybettiğin anlarda içindeki sessiz gücü hatırla. Çünkü asıl savaş dış dünyada değil, iç dünyanda kazanılır. Onuncu duygularının efendisi ol, kölesi değil. Zor zamanlarda seni batıran olaylar değil, o olaylara verdiğin tepkilerdir. Bunu unutma. Kızdın mı? Öfkenin seni ele geçirmesine izin verirsen kaybedersin. Kırıldın mı? Acının içinde boğulursan nefes alamazsın. Stoacı duygularını bastırmaz. Onları gözlemler, tanır ve yönetir. Stoacı gibi bak hayata. Gözün dolsa da yumruğunu sıkarsın, dizin kırılsa da suratını bile ekşitmezsin. Çünkü sen artık dış dünyanın fırtınalarına savrulan biri değilsin. Sen kendi içinin kaptanısın. Unutma, kontrol edemediğin her duygu seni zincirler. Zincirlerini kır, efendi sen ol. Gördüğün gibi dostum, zor günler herkese uğrar ama herkesi yıkmaz. Çünkü bazıları fırtınaya karşı dik durmayı öğrenmiştir. Onlar stoacı gibi düşünür, savaşçı gibi yürür. Hayatın sana ne getireceğini bilemezsin ama nasıl karşılık vereceğin tamamen senin elinde. Artık sızlanmak yok, bahane yok, kurban psikolojisi hiç yok. Kendine şunu söyle. Ne olursa olsun ayakta kalacağım, ne olursa olsun dimdik duracağım.
Çünkü senin içindeki güç dışarıdaki fırtınadan çok daha büyük. Her darbede daha sağlam, her acıda daha bilge, her yıkımda daha güçlü ol. Unutma, seni öldürmeyen şey seni yalnızca güçlendirmez. Seni dönüştürür. Gerçek bir savaşçıya, gerçek bir bilgeye. Kapat bu videoyu ama zihnini aç. Çünkü bu dünya seni beklemiyor. Ya sağlam duracaksın ya da kaybolup gideceksin.